Manchester United'ı deplasmanda yenip geliyorsun. Sonrasında Antalya deplasmanı ki ligin flash ekibi Antalya deplasmanında iki sıfır kazanıyorsun. Çok farklı bir artı bu Galatasaray açısından. Bazen takımlar şampiyonluk yolunda kötü oynayarak da kazanırlar. Kötü oynanan futboldan sonra gelen üç puan bazen daha da değerli olabiliyor. Kazımcan için Okan Hoca'nın bence bir hazırlık maçı alması lazım. Çünkü Kazımcan bana göre Türkiye'nin en iyi üç yerli oyuncusundan birisi. Kazım'ı sürekli hazır hale getirebilmek için bir hazırlık maçı gerekiyor. Bunu belirtmekte fayda var. Sol tarafta Abdülkerim Bardakçı çok yabancı değil o bölgeye. Çok iyi oynadı. Elinizde Davinson Sanchez gibi bir stoper olunca zaten bu hamleyi yapabiliyorsunuz. İki değişiklik yerine bir değişiklik yapıyorsunuz. İşte Abdülkerim Bardakçı'nın Türk olması da bu yönüyle çok önemli. İşte oraya Nelson aldı. Nelson, Davinson Sanchez yaptı. Icardi için söylenecek bir şey yok. Hep var, her zaman var, daima var.